AK Parti'nin Elazığ Milletvekili aday listesine tepkiler gelmeye devam ediyor. Listeleri en büyük tepkilerden biri Baskil ilçesinden geldi.
Bir Baskilli olarak mesela Baskil'de AK Parti'ye %87 oy çıkarıldı. Ama Baskil milletini, Baskil vatandaşlarını bir şeye saymadılar. Hani Baskil'i bir tane aday göstermediler. Bu yoklamayı yaptılar. Yoklamada örneğin Yasemin Açık birinci çıktı. Ama vermediler. Gene kendilerine vermediler. Madem vermeyecekseniz neden vatandaşla dalga geçiliyor? Hani neden bu yoklamayı yapıyorsunuz? Baskil halkı küsmüş AK Parti'ye. Yani oy sayısı da AK Parti'de bayağı düşecek.
Hiç kesinlikle biz AK Parti'ye oy vermeyeceğiz. Yasemin abla sıraya girmediği sürece onun yaptığı hizmetlerine, garibanlara, gariban annesi, garibanların şeyi, düğünlerde, ölümlerde, yani yardımsever bir insan. Listeye baktığım zaman ben 4 kişinin isminde bir Şuayb'den başkasını tanımıyorum. Ben bu listeye nalet ediyorum ve hiçbir zaman da oyumu vermeyeceğim. Ve Baskil olarak da büyük bir tepki vardır.
Demek ki bunların gayeleri ayrı, düşünceleri ayrı.
Bu liste herkesi şok etti. Elazığ'a layık olmadığı bir listedir. Yasemin Açık'a en büyük hakaret yapılmıştır. Bu iki dönemdir böyle yapıyorlar. Madem ki siz bunu listeye yapacaksanız bu insanları niye oraya çekiyorsunuz? O kadar masraf, o kadar insanlar araba tutuyor, geliyor. Yazık günah değil mi ya? Bu ne yani ya? Ben iyi bir AK Partiliyim, açık söyleyeyim. Ben eğer isyan ediyorsam herkes etmiştir. Ama biz Müslüman olarak beddua etmiyoruz. Beddua edilmesi için onlara Fethullah Gülen'e havale ediyoruz. O iyi beddua ediyor.
Kardeş valla ben 3 dönemdir AK Parti'ye oy veren bir vatandaşım. Çok da seviyorum Başbakanı da, Cumhurbaşkanı da. Ama insanları bak götürdüler, tamir yoklaması yaptılar. STK'ların toplantısını yaptılar. Orada insanlar oy kullandı. Ha, bizim kendi adaylarımız da pırıl pırıl adaylarımız vardı. Hepsi profesör, hepsi bürokrat. Yani Elazığ'a yön verebilecek, bakanlık yapabilecek kapasitede insanlardı. Ama bizim görüşlerimizi hiçe saydılar. Biz de bu dönemde böyle ölümüne oy vermeyeceğiz. Vallahi kesinlikle oyumuzu vermeyeceğiz. Bize itibar etmeyen insanlara kesinlikle oyumuzu kullanmayacağız. Ya yazık günah yani ya bu insanlara bak %80, %90 oy almış bir ilçede. Yani bize reva görülen şeye bakın ya. Bir tanesi zaten şu ay Alpay zaten başarısız bir milletvekiliydi. Getirdiler birini sıraya koydular.
AK Parti'nin listede sadece belli bir bölgede kalmasına ve Baskil ilçesinden hiç kimseye listede yer verilmemesine Baskilliler tepki gösterdi.
Baskil olarak işte tepkisi var Baskil, yani oy vermeyecekler. Çünkü Yasemin kaç dönemde %85 AK Parti şimdi bu ana kadar oy alıyor. Ha, bu dönemde alamayacak. Çünkü Yasemin hiç göstermiyor. Hepsi palları gösteriyorlar. Hiç Baskil olarak yok Sivrice, Keban, Baskil olarak hiçbir milletvekili bu ana kadar göster. Ben 70 yaşında hiç görmedim. Yani bu ana kadar göstermiyor bir milletvekili.
Bütün Baskilli hep dolmuş. Yani taşmak üzereyiz. 4 tane pırlanta gibi adayımız vardı AK Parti'nin. Bir tanesi hariç diğerleri profesör.
Bugün Yasemin Açık bacımız iki dönemdir %80 teveyyül yoklamasından oy alıyor. Bütün Baskil'in gözü kulağı da Yasemin Hanım'daydı. Çünkü bize yarayacak, bizim memleketimize birkaç kişi çalıştıracak hanımefendi oydu. Ona da sıra vermediler. Ha. Demesinler ki Baskil kerizdir. Vallahi istediğimiz yöne çeviriyoruz. Bu sefer Baskil çok tepkilidir. Az maz değil yani.
Ben MHP'liyim. Bana bu listeyi verseler, deselerdi ki AKP'nin adaylarını sen belirle, ben de bu listeyi belirlerdim. Baskil'in kurtuluşu da Yasemin'leydi. Canımız ciğerimizdi. Ben verecektim. Hepimiz verecektik. Yani parti gözetmezdik. Ama öyle bir durum oldu ki sonuçta bize yaradı.
%87 oy alan bir partiydi AKP. Ancak hiçbir Baskilliye yer vermemekle birlikte hepsi için bir şey söyleyemem ama düşünebilen Baskilliler asla vermezler oy.
Listelerden memnun değiliz. Hani 3 seçimdir Baskil'de bir şekilde milletvekili adayı çıkarmadılar. Bu şekilde tepkiliyiz yani abi. Baskil'imizin de bir milletvekili olsun. Hep Palu'dan çıkıyor yani. Bizim de eksiğimiz var onlardan. Bu şekilde abim.
Zaten bizim amacımız bir tane Baskil'e çıkartmaktı. Yani bizim adaylar gayet de başarılı profesörler vardı, müsteşar yardımcıları vardı. Bunların hiçbirini seçmediler. Yani bir de AK Parti kendi kafasına göre teamül yoklaması yaptı. Teamül yoklamasında Yasemin Açık birinci oldu. Diğer bizim Baskiller 7. En kötü ihtimal 11. sıradaydı. Bunlar hiçbirini göz önüne almadılar. Davutoğlu kendi kafasına göre hanımının arkadaşlarını yazdı. Zaten ben Baskil olarak değil, kendi nefsime bir oy bile vermem onlara.
Hep palolar. Palolar yani ben bunu yüzüne söyleyeyim. Yani bize de bir şeyler, bizden de biri olsun isterdik ama bu saatten sonra AK Parti'ye de oy yok bizden. Biz kendi şahsımıza yani sandığa bile gitmeyeceğiz yani.
Şimdi kadın getirdi oraya 3000 kişilik bir çimento fabrikası kurdu. Ve 1800 teamül yoklamasına 1800 bin civarında bir oy almış. O kadını şeye koymadılar. Yani Baskil'e en büyük hizmeti yapan, yani buradaki insanlara sahip çıkan, yani maddi manevi yardımda bulunan bir kişiyi getirip listeye koymadılar. Buna Baskil'in insanı çok tepkili.
He, yani dikkate alınmayacaksa 5-10 tane oy alanın getirip birinci sıraya koyuyorlarsa 1000 tane oy kendi delegelerinden 1000 tane oy, binin üzerinde oy almış bir şahsı eliyorlarsa, yani onların niçin yapıyorlar, ben onu da çok iyi merak ediyorum.
İstanbul rektörünü yaptılar.
Baskilli vatandaşlar temayül yoklamalarının dikkate alınmamasına da dikkat çekti.
Milletvekilleri halkın iradesiyle seçilmedi.
Teşkilatın yukarıdan adamına göre, parasına göre çıkardığı adaylardır. Yani önemli olan hangi parti olursa olsun milletvekilini halk kendisi seçmeli. Adayını kendisi göstermeli.
Biz Baskil olarak sandıkta ders vereceğiz. Söyleyeceklerim budur.
Baskil'de Şuay Alpay halkın iradesini boşa sayıyor. Sadece kendi çıkarları doğrultusunda milletvekili adaylarını gösteriyor. Başka? Sadece iplerin kendi elinde olmasını istiyor. Halkın özgür iradesini hiçe sayıyor. Bunu da pahalıya ödeyecek zaten. Sandıkta göreceğiz zaten.
Baskil ilçesinde yaşayan vatandaşlar AK Parti'ye sandıkta ders vereceklerini söylediler.
Beğenmiyorum şu listeyi. Kesinlikle. Yasemin abla olmayınca hiçbir tanesi de beğenmiyorum. Hem Şavak aşireti olarak Şavaklıyım, buradayım. Yasemin'e girmeyeceğim. Ben AK Parti'nin yanındayım. Şu an bu saatten sonra oyumu da vermeyeceğim.
Bence sandığa gitmeyeceğiz. Hiç açık oluyor. O ki Baskil'i düşünmüyorsa biz de düşünmez.
Ya isim olarak Yasemin Açık'a vermekten sonra Baskil'de AK Parti bitti. Baskil'de yani AK Parti diye hiç kimse hiç düşünmüyor. Ya Baskil olarak biz Baskiliyiz, Baskil olarak konuşacak. Yani Baskil'de AK Parti diye bir şey kalmadı.
Oyuna veririm, ben ömrümde de başka tarafa oy vermemişim. Bu kaç senedir yani bu kadını böyle yolda diyorlar, şey diyorlar. Bu olanlar hangisi bunda üstündür? O profesördür, 98-99 kişi. Hiç benim gibi ilkokulu da bitirmemişler.
Hiç kimseyi tanımıyoruz, Serpil Bulut'u tanımıyoruz. Yani çok yanlış bir seçim yapılmış. Kısacası yani. Çok hata. AK Parti kaybetti Baskil'de. Yani çok yanlış hata. Biz kimseyi tanımıyoruz. Serpil Hanım'ı tanımıyoruz. Metin Bey'i tanımıyoruz.
AK Parti'ye de oy vermeyeceğiz. Ben 3 AK Parti başladı, başlayalı oyumu verirdim. Bundan sonra istemiyorum. Baskil'in hiçbir milletvekili yok. Hiçbir şey, Baskil'e bir şey yok.
Yani Baskiller olarak biz elimizden geleni yapacağız. Yani biz bu yıllarca AK Parti'ye oy veriyoruz. %80-90 oy alıyorlar. Yalnız bu sefer oy almayacaklar. Baskil iyi bir tepki aldı. Zaten Baskil için demiyorum. Adaylardan biri Kevanlı olabilir, Sivriçeli olabilir, Akınlı olabilir. Ondan sonra yani şart değil, yani iki dönemdir Yasemin Hanım gerçekten iyi mücadele ediyor. Memleketi için elinden geleni yapıyor. Yalnız hep parolara öncelik tanınıyor.
Ben oyumu vermem AKP'ye, Baskil olmadığı için. Ama Baskil olsaydı oyumu verirdim.
Öte yandan iddialara göre listelere tepki gösteren bazı vatandaşlar gece saatlerinde AK Parti Baskil ilçe binasına taşlı saldırıda bulunarak ilçe teşkilatının camlarını kırdılar.